Ha Aysun bir dakika dur dur buldum buldum. Kabul et demiş. Kabul ettim dur. Bak kabul ettim ya.
Geldim. Merhabalar.
Merhabalar da görüntü niye böyle geliyor onu anlamadım. YouTube'cular e, bir saniye.
Efendim?
Şu anda YouTube'dan da canlı yayındayız. Hem TikTok'tan hem YouTube'dan. YouTube'cular bakın e, TikTok'taki yayınımıza Aysun'u aldık canlı yayında. E, dinleyebilirsiniz ya da TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Rümeysa gönderirse bekliyorum. Evet Aysun. Dur seni, e, sen beni görebiliyor musun?
Efendim anlayamadım.
Beni görebiliyor musun?
Seni mi?
Ha beni.
Görebiliyorum.
Ha, ben seni hiç göremiyorum.
Yok, ben görünmem çünkü e, sanırım bir e, takipçi kitlesine ulaşmak lazım burada görüntü açabilmek için. O kitle de bende maalesef yok.
Ha, ben biliyorum aslında. Bana da böyle